Merhaba arkadaşlar, bugün ne videosu? Temu'dan artık böyle sürekli Temu videolarını göre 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 dedim. Bir gireyim şu siteye bir bakayım dedim, ne var ne yok. Ama bir şey söyleyeyim mi? Nerede gereksiz bir şey var hepsini attım sepete, aldım sanırım. Bir iki tanesini falan çok beğenerek aldım. Gerisi sanırım biraz gereksiz ama hiç çok merak ediyorum. Acaba aldıklarım gördüklerimle aynı mı? Değil mi? Falan çok merak ediyorum ama hep beraber açınca bakacağız. Evet. Herkes gibi bende de olsun Temu alışveriş e, kargo açılımı. İlk önce e, neyle başlayalım? Bununla başlayalım bence ilk önce açmaya. Çok merak ediyorum bir şey. Aa dur bir dakika şimdi. Bunu açmadan önce ufak bir hatırlatmamı yapayım. Şu an bu videoyu izleyen o güzel minnoş kişi hala kanala konuşamadım. Hala kanala abone değilseniz kanala bir abone olursanız çok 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 sevinirim. Abone olduktan sonra kanal bildirim seslerini açıp e, videoya bir like atıp altına bir yorum bırakırsanız çok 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 fazla mutlu olurum. O zaman ne yapalım? Hadi bir açalım şunları bakalım. Çok merak ediyorum. Cidden var ya. Bir şey söyleyeyim mi? Ömrü hayatımda ilk kez yurt dışı alışveriş yapıyorum. Cidden ilk kez. Bakacağım şimdi. Ne aldığımı da unuttum biliyor musun? Ne zaman ben sipariş verdim bunu? Ee, sanırım Eylül'ün sonlarıydı. on dokuz Eylül öyle bir şeydi. Ama bu bayağı oldu bunun geleli. Bir, bir hafta falan sanırım oldu geleli. Çünkü ben şeydeydim, Bursa'daydım. Bugün geldim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Geldiğim gibi aa, bir şey diyeceğim. Şu eldivenin tatlılığı şaka mı? Şaka mıdır? Bir dakika. Çok minnoş. Ben bunları hemen giyeceğim. Ama bunun parmağı... Ha, ha, ha. Evet evet evet. Böyleydi. Ay çok tatlı değil mi? Dur bunu da giyeceğim. Ben ay dur ters ters mi giydim? Ters giydim. Lo. Bir dakika. Ha. Ha iki tarafında da yazı varmış. Oh benim cahillik seviyem. Bak şuradan şöyle e, parmakları çıkıyor. Bu şeyde iyi oluyor. Mesela e, kışın dışarı çıktığımda var böyle parmak e, okuyuculu şeyler, eldivenler var ama ama şunun minnoşluğuna bak. Çok tatlı değil mi? Bunu aldım. Çok uygun bir şey söyleyeyim mi? Aşırı uygundu. Biliyorsunuz limitler düşürüldü. Ondan sonra vergiler yükseldi falan. Ben de iki parça ayrı ayrı aldım. İki e, hani vergiler yükselt, yükselmesine rağmen, limitler düşürülmesine rağmen gene uyguna geliyordu. Aldım. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Dur açalım bakalım neymiş.
Unuttum biliyor musunuz? Cidden unuttum ne aldığımı. Ay gözlük bu. Bu da peçetesi galiba. Çok tatlış gözlükler vardı. İki tane seçtim. Daha fazla alasım vardı. E dedim ilk bir sipariş vereyim. Emine dedim bir anda yüklenme dedim her şeye. Ne olur ne olmaz. Oo, bir şey söyleyeyim mi? Gözlükler efso. Oğlum çok iyi değil mi? Yemin ederim efso. Vallahi çok güzel gözlükler. Ay çok beğendim gözlükleri. Bayıldım. Vallahi efsane oğlum gözlükler çok güzel. Daha güzelleri vardı. Çok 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 güzeller. Sanırım bu da gözlük. Bak böyle yapıyorlar. Benim tırnağım yok ama. Ben tırnak almış mıydım? Sanki tırnak da sipariş verdim diye hatırlıyorum. Bilmiyorum ama. Gene böyle çok minnoş minnoş tırnaklar vardı. Aa, bu da gözlük aynen. Bu da gözlük, bu da gözlük. Hii, bu plastik. Kafamdaki demir. Bu plastik. Bunu sanki çok beğenemedim. Fotoğrafta böyle değildi. Gene fena değil ama çok havalı durmuyor mu? Wow, çok havalı duruyor. Ama kafamın üstündeki daha güzel bundansa. <laughs> Ama ben bununla dışarı çıksam çok değil. <laughs> Oğlum çok havalı gözüküyor yemin ederim var ya. Tam benlik. Kokoş gözlüğü. Ben de kro görünümlü kokoş olduğum için yarı benlik gözlük. Bu kafamda dursun, ben bunu çok sevdim çünkü. Bu ne? Ha, bunlar şey çoraplar. Çoraplar abi şu paketlenmeye bak. Yemin ederim yirmi liraya alıyorsun ama paketlenmeye bak. Biz burada yirmi liraya alıyoruz. Bir tane plastiği sıkıştırıp veriyorlar. Pardon, yüz elli iki yüz liraya alıyoruz. Böyle gülümsemeli. Smile. Böyle çorap. Ama bu sanki bunlar daha minnoş gözüküyordu şeyde ya. Ama iyi bir şey söyleyeyim. Ben bunları ne kadar? kırk, otuz kırk civarı olması lazım. Öyle bir şey vermiştim ben bunlara. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş. beş adet var çoraplarımız. Yalnız paketini beğendim bu arada. yedi yirmi dört bununla oynarım ben. Başka ne var? Ba, ha, bu şey. Dediğim gibi işte nerede gereksiz bir şey var. Hepsini sepete ekledim. Bu şey ya. Hani ben böyle şeyler giyiyorum ya. Ön açık böyle strapless falan giyiyorum ya. Ona güzel olur diye.
Bu biraz benim boğazıma büyük mü oldu? Bluz da güzel olacağını düşünüyorum ama. Fotoğrafta biraz daha güzel gözüküyordu. Neyse geçelim. Evet. Hmm. Oğlum çok tatlı bunlar ya. Daha bir sürü tatlı şey vardı da. İşte bir anda fazla yüklenmeyeyim diye almadım ama dur, hem gözlük hem taç. Makyaj yaparken falan bunu takarım ya. Dur gözlüğüm kalsın. Gözlüğe bayıldım çünkü çıkartamıyorum onu. Çok minnoş bu da. Başka ne var? Gene burada bir şey görüyoruz. Bu galiba sanırım şey bu. Pantolon. Bel. Mesela ben çok rahatsız oluyorum bel. E, daraltmak da istemiyorum. Mesela pantolon, bu pantolonda da var mesela. Bu belleri e, bol ya. Bunları daraltıp modelini bozmak da istemiyorum. Böyle bir aparat vardı. Çok güzel. Hem bunu kullanırsam pantolonda pantolona model de katarım yani. Şöyle bir şey. Bu nasıl oluyor ama bilmiyorum onu. Bu nasıl yapılıyor? Nasıl becereceğim ben bunu bilmiyorum. Ha, böyle döndürüp mü çıkartıyorum ben bunu? Bak çok iyi bir şey biliyor musunuz? Hani e, pantolonunuz mesela belini böyle daralttırmak istemiyorsanız, kestirmek istemiyorsanız da ben bunu nasıl çıkartacağım böyle uğraşıyorum hala çevir anam çevir çevir. Çıkmayacak gibi bu ha. Ay, bu nasıl bir şey? Aa, neyse seni sonra incelerim. <clears throat> He, bu şey. Kaş hem tarağı hem makası. Yanlışlıkla kesmeyeyim de böyle tarıyorsun ilk, ondan sonra kesiyorsun. Ay saçımı kesmedim değil mi? Aman ha. Zaten bir gram saçım var şurada. Bunları da kesmeyeyim. Evet. Başka ne var? Başka geçelim. Bu ne? Ben böyle bir şey hiç hatırlamıyorum bu arada. Aldığımı hatırlamıyorum. Bakayım ne? Nasıl açacağım ben bunu? Oldu galiba. Ha, bu onun şeyi siyahı. Evet, gereksiz şeyler. Parça iki. Belki bluz giydiğim zaman güzel olur ya. Şu an bunun üstüne pek olmadı da. Bu ne? Kolye sanırım bu da. He, kolye. Bu böyle miydi ya? Çok dandik duruyor ama. Şey de güzel duruyordu. Evet, fotoğrafta güzel duruyordu. Bunu pek beğenmedim. Bu sivit. Ha, aynen sivit. En korktuğum da bu biliyor musunuz? Tam uygun aldım falan filan ama çok beğenerek aldım.
Aa, ay çok mutlu oldum şu an. Niye? Kısa çünkü. Küçük yani. Bu, dur şu saçlarımı öne alayım. Şöyle gözleri var. Çok güzel bu da, çok tatlı. Şu gözler çok iyi. Ama şeyde daha güzel duruyordu. Ama olsun gene iyi. Bir şey söyleyeyim mi? Fiyatına göre aşırı iyi bu arada. Cidden aşırı iyi fiyatına göre. Annem de içeride telefonla konuşuyor. Bitmedi. Devam ki. Kaç parça aldım? Dur onu sayarız biz kaç parça aldım. Hmm, şimdi buna geçelim haydi. Bunun içinde ne var? Benim aklımda kalan sipariş verdiğim vardı bir iki parça bir şey de en çok onları merak ediyorum. Nasıl bir şey çıkacak? İlk senden başlayalım. Sen nesin? Aa, hey, bu da çorap. Ay bu çoraplar çok tatlı ama. Küçük çorap. Şey, e, babet çorabı diyelim. Kısa çorap. Babet çorabı da değil. Ama babet çorabı gibi bu. Bir şey söyleyeyim mi? Kısa da değil. Babet çorabı gibi. Bilek aşağısında. Kaç tane? Bunu da çok uygun aldım bu arada. Ne kadardı? kırk ellili bir şeydi. Kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane. Çok iyi. Bir şey de söyleyeyim mi bu cidden? Bu ne? Ha. Bunun dandik bir şey gelecek diye düşünüyordum ki sanırım öyle. Şarj var mı? E şimdi bu nasıl oluyor? Bunun içine su mu koyuyoruz? Yok, yanlış bir şey yapıp kırmayayım ben bunu. Bu yüz buharı. Ya anlayan varsa bari yorumda falan söyleyin de. Ben çözemedim çünkü bunu. Ha tamam, okey. Bunun içine su dolduruyorum. Ondan sonra bu su doldurduktan sonra bunu deneriz, tamam mı? Şimdi kapatayım, şöyle kenara koyayım. Şarj, şarjı var zaten şu anlık. Ee, böyle yüzünü tutuyorsun, buhar veriyor. Yüzü nemlendiriyor. Anam da sanki mahallede konferans yapıyor. Bu ne? Aa, biliyordum, biliyor musunuz? Cidden biliyordum. Ucuz olmasından anlamıştım. Denemek için aldım. Ne diyeceksiniz? Ayakları var mı? Kırmak da istemiyorum. Ha, kıracağım diye de korkuyorum. Ha, tam bu ayaklıymış. Hmm.
Bunun şarjı yok ama galiba. Bu da şey işte e, oje kurutucu. Altına koyuyorsun. Ojelerin kuruyor. Mini. Uygun bir şey ya. Bu da çok ucuzdu. Tam fiyatını hatırlamıyorum ama kırklarda kırk civarlarında bir şeydi. kırk T L. Denemek için aldım bunu da. Evet, sırada ne var? Bitti mi? Bitmiş. Yok, daha var. Evet, aklımda vardı zaten. Aldım mı diye düşünüyordum. Almışım. Çok minnoş oğlum bu tırnaklar. Düşme ha. Ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Ben normalde hiç böyle tırnak kullanmadım biliyor musunuz? Yaparsam eğer ilk kez olacak bu. Seni de şöyle kenara hop koyalım. Almışım. Bir deneyelim ya. Denemekten zeval gelmez. Devam ki. Bu ne? Bu ne lan? Aa, he, tamam. Ay bu böyle miydi? Yapma. Bluz bu da. Şöyle bir bluz. Karışık bir, değişik bir bluz. Ben bunu giyeceğim bu arada. Çok beğenerek aldım da. Hatta bundan bir tane daha alacaktım. Bir de kırmızısı vardı, beyazı vardı bunun. Dedim ki dur Emine dedim, bir tane bir ilk al. Nasıl olduğuna bak, ona göre diğerini de alırsın dedim. Ama güzelmiş. Fiyatına göre iyi. Bunu da iki yüz civarı bir şeye almıştım. Şu an böyle elimde çok net belli olmuyor. Giyince daha net belli olur. Başka ne var? Bu ne? Oğlum ben kaç tane çorap aldım? Çorap hastalığı var bende biliyor musunuz? Mesela A V M'ye gideyim. E, alışveriş yaptım. Kasaya gittiğiniz zaman böyle sırayla diziyorlar, tamam mı, çorapları. Bir de bir alan, şey iki alana bir bedava yapıyorlar. Max alırım yani. Çorap. Burada da aynı, aynı mı aldım la ben? Sanırım aynıların ya iki tane mi sipariş vermişim? Bence bunu yanlış koydular. Ben sipariş vermedim. Çünkü ben bu kadar çorap niye sipariş vereyim canım? Deli miyim ben? O kadar da değil yani. Yanlış vermişim. Ama yanlış vermemişim ki. Acaba iki adet mi seçtim ben bilmiyorum. Neyse, fazla mal göz çıkartmaz. Ne var sırada? Geldi. O minnoş taç. Ama şunun tatlılığına bak.
Ay dur, gözlüğü çıkıyor ya da dur şey yapayım. Gözlüğü gözüme takayım. Tamam mı? Kulağıma da şunu takayım. Oğlum çok iyi değil mi? Yemin ederim bir şey söyleyeyim mi? Vallahi çok iyi. Kulaklar. Ben bunu yayınlarda kullanacağım. Bitti mi? Aa, bitmedi. Benim en çok merak ettiğim sivit de buydu. Söylemeyeceğim nasıl bir sivit olduğunu. Direkt göstereceğim size. İlk ben bakacağım. Ya. Fotoğrafta daha minnoş duruyordu. Abi bu small olduğuna emin. Çok büyük la bu. Çok büyük. Bu nasıl small acaba? Nasıl small bu? Bayağı büyük. Güzel ama beğendim. Bunu ne kadar almıştım? Bu da iki yüz küsürlerde bir şeydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki yüz küsürlerde bir şeydi. Şimdi ben bunların hepsini ne kadara aldım? Kaç parça? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz parça. Ama on dokuz parça ama çok çorap var. Ben bu kadar çok çorap aldığımı bilmiyordum abi. Şaka mıdır? Bu kadar çorabı ben ne yapacağım? Bir de bunlar da var. Bu kadar çorabı ben ne yapacağım? Yerim artık bol bol. Diyeceğim de kış. Kışın da bunları nasıl giyeceğim ben hiç de bilmiyorum. Aralarından en çok sevdiğim ama şu eldivenler, bir şu taç, bir de şu gözlük. Bayıldım. Bu üçüne yemin ederim bayıldım. Çok güzel. Demek ki neymiş arkadaşlar? Önünüze geleni, aa on dokuz dedim de pardon yirmi. Bir de bu var. yirmi parça şeyi ne kadar aldığımı söyleyeceğim birazdan size. Ha ne diyordum? Demek ki arkadaşlar her önünüze geleni çok minnoş, çok tatlı deyip sepete atmayın. İlk önce bak ilk önce ne yapın biliyor musunuz? Ben öyle yaptım çünkü. En uygunlarını, en ucuzlarını seçtim. Şimdi ilk kez alışveriş yaptığım için en ucuzları, en uygunları seçtim. Bir gelsin dedim, bir bakayım dedim. Geliyor mu dedim, eksik mi geliyor dedim, ne oluyor dedim. Bir bakayım ürünlerin kalitesine vesaire her şeyine bir bakayım dedim. Ondan sonra ileriki zamanda e, bu kargoma, bu e, alışverişimin kalitesine göre alışverişe devam ederim dedim. Ama görüyorum ki e, her şey değil de bu gözlük olsun, aksesuar olsun, ne bileyim e, aslında iyi yani. Sadece tek sıkıntı şeylerde var sanırım. Giysilerde biraz azıcık bir kalitesizlik var. Aynen.
Giysilerde. Bir de bu elektronik eşyalarda şeydeki gibi değil. Mesela kocaman bir şey gözüküyor. Biz normalde kuaföre gittiğim hani böyle bir şey, ben bu kadar minnacık şey geleceğini bilmiyordum ki. İşimi görür mü? Görür yani. Kullanırım. Bunun bir iyilerine de bakacağım bir nasıl diye. Elektronik eşyalarda dikkat edin. Bir de giysilerde dikkat edin yani. İlk önce böyle bir denemelik alın. Bir tane alın. Mesela beş yüz liralık bir şeyi çok beğendiniz orada. Bir tane alın. Bir bakın eve geldiğinde kalitesine malitesine, ona göre alışverişinizi devam edin bence. Mesela bu bana güzel bir ders oldu. Bundan sonraki alışverişimi ona göre yapacağım. Yapacağım ama alışverişimi yapacağım çünkü çok beğendim. Cidden çok iyi. Ya şu eldivenlere çok bayıldım ya. Şunların tatlılığına bak. Abi çok tatlı. Ben böyle eldiveni burada nerede bulayım? Bir deyin bana. Bulamam ki. Çok güzel. Hey, şu gözümdeki gözlüğe bayıldım ama tacıma ayrı bayıldım. Tacım da çok iyi. Güzel. Sadece şu kolyeyi beğenemedim. Bir de şu diğer gözlük de aslında güzel ya. Güzel güzel. Çok fena da değil. Gözümdeki daha ekstra güzel. Kaliteli bir de duruyor biliyor musunuz gözümdeki? Bu ne kadara? seksen liraya falan aldım sanırım şu gözümdekini. Hiç der misiniz yetmiş seksen liralık gözlük? Değil. Asla değil. Ben bunu buradan alacak olsam, almaya kalksam dört yüz beş yüzden aşağı alamam biliyor musunuz? Ciddi alamam bu arada. Dolu dolu altındaki taşlar çünkü parlıyor. Çok güzel. Belki karanlıktan hani belli olmuyordur ama dolu dolu yani çok güzel. Bunda hemfikir değilim ama bu çok biraz çocuksu duruyor. Biz de çocuğuz yani, ruhumuz çocuk. Giyerim takarım yani ben de. Şimdi ne kadar verdim ben bunların hepsine? Bir partı bin beş yüze aldım. Bir de yedi yüz liralık bir part vardı. sekiz yüz liralık bir part vardı. O zaman ne yapıyor? iki bin, iki bin üç yüz yapıyor. Bunların hepsini iki bin üç yüz aldım. iki sivit, otuz tane çorap. Evet, otuz çorap var. otuz çorap, iki sivit, iki gözlük, bir tac var. Bir eldiven var. Pardon, bir tane daha tac var. Bir tane bluz var. İki tane e, bu boyunluk var. Ondan sonra tırnak almışım. E, bu oje kurutucudan almışım. Yüz buhar, yüz buharından almışım. Başka ne aldım? Bana göre iyi aldım. Sizce iyi mi? Kötü mü? Aslında bak e, vergiye girdiği için bir tanesi vergiye girdi. E, bir dört yüz beş yüz lira falan vergi parası verdim. O yüzden fazla. Normalde bin küsür falan olması lazım. bin beş yüz falan normalde. Vergi olduğu için iki binin üstüne çıktı. Ama ben bunları buradan almaya kalksam bence ikiden fazla veririm ya. üç gibi falan veririm herhalde. Evet, geldik videomuzun sonuna. Şu şekilde veda ediyorum size.
<laughs> Gözlük havasına girdim. Kafamdaki havamı bozuyor ama neyse. <clears throat> Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 cici bakın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hala kanala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini bak muhakkak açıp e, videoya bir like atıp altına da bir yorum, en az şöyle bir beş tane yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Goodbye.